Bizden bize de şimdiki konuğumuz Avukat Rahman Turgut. onuncu Dünya Türk İş Konseyi Kurultayı'na katılan Turgut sorularımızı içtenlikle yanıtladı.
Ben Avukat Rahman Turgut, Paris Barosu'na kayıtlıyım. Ee, alanlarım genellikle ticari hukuk, şirketler hukuku ve ceza hukukudur. Öncelikle e, bu kurultayı sağlayan devletimize e, ve yet- tüm yetkililere çok teşekkür ediyorum. E, Türk tüm dünyaya dağılan Türk diasporasının e, bir araya gelmesini, e, iş konusunda bir sinerji sağlamasına e, e, sebep olan devletimize çok teşekkür ediyoruz. E, biz de nacizane burada e, avukat olarak danışmanlık e, danışmanlığımızı sunuyoruz. Şirketlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bu minvalde çok e, e, çok elverişli bir e, kurultay olduğunu, bir buluşma olduğunu Türk dünyası için, Türk iş, iş insanları için düşünüyorum. Tüm dünyadan e, Türkiye'yi seven ve Türk insanlarını buluşturan bir kurultay olduğu için e, çok e, verimli olduğunu düşünüyorum. E, şahsen ben e, Fransa'ya yatırım yapmak isteyen, şube açmak isteyen e, birçok şirketle e, tanıştım. E, ve kendilerine e, yani en azından kendim için ve e, karşı taraf için çok elverişli olduğunu, çok verimli olduğunu e, düşünüyorum. Ee, İnşallah bu kurultaylar böyle önümüzdeki yıllarda da devam eder ve daha da Türk diasporasının daha da genişlemesine, büyümesine, Türk insanlarının dünyaya dağılmasına sebep olur.